Evet, son bir dakika senaryo diye yazılsa senarist de duygu sömürüsü yapmış diyebileceğimiz bir öykü var sırada. Gece o öyküyü, o öykünün kahramanlarından dinleyince bunu sabah nasıl anlatacağım dedim. Anlatmaya çalışacağım şimdi. Bir askerimiz annesine telefonda 9 Eylül'de orada olacağım anne. Burada karpuz yiyemedik. Varsa yayla karpuzu alırsan eve gelince yerim demişti. Eve cenazesi geldi. Şimdi onu anlatacağım. Bu arada son 30 saniye televizyon yayınımız devam ediyor Kanal D'de. Son bir dakikaymış. Ertuğrul Bey, bir taraftan size teslim edeceğim bunu. İsmail olmak gibi bir amacımız olmadı. Gerçeklerin peşindeyiz. Doğruları anlatalım yeter. Yoksa az evvel Twitter'da da yazdım. Televizyon yıldızı falan değilim ben. Ben gerçeklerin peşinde bir haberciyim. Keşke imkanım olsa sahada şöylesi zor günlerde sıcak çatışmaların yaşandığı muhabirlerimiz orada görev yapıyor. Şimdi anlatacağım.
20 saniye.
Ben Deniz Irfan Değirmenci. Önümüzdeki 2 saat boyunca çalışacağız. Gecenin sıcak haberleriyle başlayacağız bu bölüme. Sonra gazete manşetleriyle devam edeceğiz. Yaşanmış gerçek öyküleri paylaşıyoruz ve onları anlatırken de özellikle şu son 5 günde epey zorlanıyorum doğrusu. Yürek bu acı haberleri aldıkça. Van'ın Edremit ilçesi Emniyet Amiri Namık Kemal Önder. Bugün ilçedeki son günüydü. Tayini çıkmıştı. Edremitlilerle vedalaşacaktı bugün. Dün gece Van'ın süper yaptığı haberi geldi. O yürüyüşte görevli polisler görev yerlerine giderken kaza yaptılar. Emniyet amiri de yaralı polislerin Karşıya geçmeye çalıştı yaya. Bir otomobil çarptı ve şehit oldu. Önce o haber. Saat 20.30 sıralarında, akşam saatlerinde Van'ın Edremit ilçesine bağlı Tufan Mahallesi'nde önce bir kaza haberi. Polisler bu kazayı hafif yaralı olarak Namık Kemal Önder aracından indi, yaya olarak karşıya geçmeye çalışırken bir otomobilin altında kaldı maalesef. Balıkesir'in Savaştepe ilçesine tayini çıkmıştı Namık Kemal Önder'in. Bugün Van Edremit'te vedalaşacaktı. Birlikte görev yaptığı arkadaşlarıyla ve Vanlılarla. 3 polis yaralı, durumları iyi. Size bir anneyi göstereceğim. Bu öyküyü nasıl anlatırım, ne yaparım diye çok düşündüm. Kendimi o ananın evladıymış gibi hissettim. Dağlıca'da evladı görev yapıyordu. Tamamlanmasına çok az kalmıştı. 9 Eylül'de yanına gelecekti. Annesinin yanına gelecek, anneciğine kavuşacaktı. Telefonda konuştular en son. Ne istiyorsun evladım diye sordu anne. Asker oğlu da buraların karpuzunun pek tadına varamadım. Karpuz yemeyi çok özledim. Yayla karpuzu çıktıysa ve kaldıysa eve geldiğimde bir karpuz olsa yeter demişti. Annesi karpuzları hazır etti. Evladının cenazesi geldi. Ve Muğla Seydikemer Kaymakamı cenaze töreninde 3 ton karpuz temin etti. Törene gelenlere helva yerine karpuz ikram edildi.
Anne dedi, ben de dedi, orada karpuz biter mi dedi. Oranın karpuzu dedi, yemiyor, eşek eti gibi. Oğlum dedim, köyün bu bitse dedim, yaylaları da bitmez dedim. Yaylaları da bitmez dedim. Benim oğlum tatlıca karpuzları yiyemedi suyunu komutanlarına ondan söyledim. Oğlumun yerine gelen dostlarına karpuz yedirin diye ondan söyledim.
Ve karpuz dağıtıldı cenazesinde. Şehit piyade sözleşmeli er Adnan Ergen'in cenazesinde izne gelecekmiş memleketine. İzne gelip anacığına sarılacakmış. O bilgiyi düzelteyim, yanlış bir şey söylemiş olmayalım. Karpuz dağıtıldı cenazede.
Şehit anası yine de metin olmaya çalıştı. Evladım yiyemedi ama cenazeye gelenler eş dost arkadaşları yesin bari dedi. Muğla Seydikemer Kaymakamı, teşekkür ederiz. İnce bir davranış olmuş doğrusu. Yayla karpuzu. Belki önemsiz mi gördünüz bu detayı bilmem. Ama şehit anaların aklında anne onlar. Anneler çocukları kaç yaşına gelirse gelsin büyüyor. Anneler acaba karnı tok muydu? Bir şey yiyebildi mi, yiyemedi mi? Bunu düşünüyor anneler. Çok acı bir haftayı geride bırakıyoruz. Bu acıları birlikte yaşayacağız, paylaşacağız ve bir daha yaşanmasın diye ne yapılması gerekiyorsa onu yapacağız, emin olabilirsiniz. Herkes daha soğukkanlı olmaya çalışacak. En azından şehit anaları kadar metin olmaya çalışacak, metin olmaya çalışacak ve bu çatışma ortamı bitecek elbet. Bu karanlıklardan aydınlığa çıkacağız hep beraber. Terör örgütü mü? Terörle mücadele edilir evet. Her devlet terörle mücadele eder. Teröristlerin silah yığmasına, bomba hazırlamasına izin vermez. Bunun önüne geçer. Masum vatandaşlarını, sivilleri teröristlerden ayırt eder devletler. PKK, Mardin Belediyesiniz. Ben Deniz Irfan Değirmenci. Önümüzdeki 2 saat boyunca çalışacağız. Gecenin sıcak haberleriyle başlayacağız bu bölüme. Sonra gazete manşetleriyle devam edeceğiz. Yaşanmış gerçek öyküleri paylaşıyoruz ve onları anlatırken de özellikle şu son 5 günde epey zorlanıyorum doğrusu. Yürek bu acı haberleri aldıkça. Van'ın Edremit ilçesi Emniyet Amiri Namık Kemal Önder. Bugün ilçedeki son günüydü. Tayini çıkmıştı. Edremitlilerle vedalaşacaktı bugün. Dün gece Van'ın süper yaptığı haberi geldi. O yürüyüşte görevli polisler görev yerlerine giderken kaza yaptılar. Emniyet amiri de yaralı polislerin karşıya geçmeye çalıştı. Yaya bir otomobil çarptı ve şehit oldu. Önce o haber. Saat 20.30 sıralarında akşam saatlerinde Van'ın Edremit ilçesine bağlı Süphan Mahallesi'nde önce bir kaza haberi. Polisler bu kazayı hafif yaralı olarak Namık ediyor Kanal D'de. Son bir dakikaymış Ertuğrul Bey. Bir taraftan size teslim edeceğim bunu. İsmail.
Olmak gibi bir amacımız olmadı. Gerçeklerin peşindeyiz. Doğruları anlatalım yeter. Yoksa az evvel Twitter'da da yazdım. Televizyon yıldızı falan değilim ben. Ben gerçeklerin peşinde bir haberciyim. Keşke imkanım olsa sahada şöylesi zor günlerde sıcak çatışmaların yaşandığı muhabirlerimiz orada görev yapıyor. Şimdi anlatacağım.
20 saniye.
Ben Deniz Irfan Değirmenci. Önümüzdeki 2 saat boyunca çalışacağız. Gecenin sıcak haberleriyle başlayacağız bu bölüme. Sonra gazete manşetleriyle devam edeceğiz. Yaşanmış gerçek öyküleri paylaşıyoruz ve onları anlatırken de özellikle şu son 5 günde epey zorlanıyorum doğrusu. Yürek